İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün yeni bir teknoloji olan ve ülkemizde de artık yaygınlaşmaya başlayan H D M I iki nokta bir teknolojisi hakkında bilgiler vereceğiz. H D M I iki nokta bir teknolojisi yakın zamanda üst segment televizyonlarda ve monitörlerde karşımıza çıkan güçlü bir özellik. Hemen değinmem gerekirse şu anda gördüğünüz bütün ürünlerde H D M I iki nokta bir teknolojisi mevcut. Akıllardaki soru işareti tabii ki de videomuzu izlerken şu olacaktır. H D M I iki nokta bir teknolojisi ne işe yaramakta? iki nokta sıfırdan ve bir önceki iki nokta sıfır teknolojisinden farkı nedir? Bunlara değineceğiz. H D M I iki nokta bir teknolojisi dört K'da, yani dört K yayınlarda, dört K içeriklerde yüz yirmi F P S değer almanızı sağlıyor. Bu izlediğiniz bir video olabilir, yeni nesil konsolunuzda oynadığınız bir oyun olabilir. Bunları üst görüntüleme aralıklarında, yenileme hızlarında yaşamanızı sağlıyor. Aynı zamanda sekiz K altmış F P S desteği de mevcut. Bu değerler tabii iki katına çıkıyor. Q H D yayınlarda iki yüz üzeri F P S almanızı da sağlayan bir teknoloji. Burada gördüğünüz fiyatlar tabii ki de en üst segment cihazlar ve onların fiyatları. Fakat ülkemizde satılan H D M I iki nokta bir destekleyen T V'lerde, yani normal alınabilir fiyatlarda mevcut. Gördüğünüz gibi sekiz bin T L gibi fiyatlardan başlayıp yüz otuz bir bin T L'ye kadar çıkan fiyatlar yansımakta. İlk H D M I iki nokta bir teknolojisine sahip cihazları L G, Sony ve Samsung markaları piyasaya sürdü. Hatta öncüsü L G'dir. L G'nin O L E D cihazları ve normal nanocell cihazları şu anda gördüğünüz gibi. İlk çıkan H D M I iki nokta bir destekli cihazlar L G'nin nanocell cihazlarıydı. H D M I iki nokta sıfır ile arasındaki fark nedir? Tamamen görüntü aktarımı, kalite farkı ve belirttiğim gibi F P S farkı. Bundan önce sekiz K'da yirmi otuz F P S arası, dört K'da altmış F P S arası ve onun altındaki değerlerde yüz yirmilere, yüz kırklara çıkan F P S aralıkları mevcuttu. Şu anda bu değerler iki katına çıktı. Bu teknolojinin yaygın olmasındaki ana sebep yeni nesil konsollar, yani Xbox Series S ve X konsolu. Xbox Series X ve en yakın rakibi PlayStation beş H D M I iki nokta bir teknolojisine sahip cihazlar. Bu ne demek? Yani dört K oyunlarda yüz yirmi F P S değer alabiliyorsunuz. Tabi bu her oyun için geçerli değil. Hala günümüzde gördüğünüz gibi burada mevcut. Hala günümüzde altmış F P S, otuz F P S aralığında oyunlar var. Fakat günümüzde yüz yirmi F P S destekleyen oyunlar da mevcut.
Bunlar Call of Duty gibi oyunlar. Onun dışında araba yarışları olsun. Aksiyon oyunları genelde daha çok yüz yirmi F P S desteğine sahip ve hala da bu tarz oyunlar yapılmaya devam ediliyor. Onun dışında PlayStation beşi örnek göstermem gerekirse PlayStation beşte yine rakibi Xbox Series X gibi yüz yirmi F P S desteğine sahip. Aynı zamanda sekiz K'da altmış F P S desteğine sahip bir konsol. Bu konsolların ve H D M I iki nokta bir destekli T V'lerin ilişkisi ne şekilde olacaktır? Genel olarak bu tarz konsollar satın alan kullanıcılar yeni nesil oyunları deneyimleyebilmek amacıyla bu T V'lere ve H D M I iki nokta bir destekli monitörlere yönelecektir. Daha önceki teknolojilerde altmış F P S'ye kadar oyunlar görüyorduk. altmış F P S'ten kırk beş F P S'lere kadar düşüşler oluyordu. Bu stabilizasyonu oyun firmaları sağlayamıyordu. Fakat bu konsolların gelmesiyle birlikte bu dengesizlik de artık sona erdi. Stabil olarak yüz yirmi F P S alabiliyorsunuz ve bunu gösteren bir monitörünüz ve T V'niz varsa zaten herhangi bir azalma, eksilme ve F P S droplarının olmadığını görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde H D M I iki nokta bir teknolojisi de hayatımıza girdi. Yakın zamanda H D M I iki nokta bir teknolojisine ait birçok ürün üretilecektir ve her bütçeye göre de bu ürünlerin fiyatları biçimlendirilecektir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca her türlü teknolojik soru ve sorunlarınız için bize yüz on sekiz elli sekiz numaralı teknoloji destek hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.